Yukarısında 4 motorunun tamamının durması sonucu alçalmaya başlayan British Airways uçağının içerisindeki 263 kişinin kaderi pilotların motorları tekrardan çalıştırabilme ihtimaline bağlıydı.
Bak. Bak. İyi düşünün. Uçakta gidiyorsunuz. Tüm motorlar duruyor. Mayday diyor işte, pilot falan şey diyor. Evet arkadaşlar, şu anda oksijen maskeleriniz indi. Ardından can yeleklerinizi lütfen takın. Şu anda motorlarımızın hepsi iptal oldu falan filan diyor. Ondan sonra sen uçaktasın. Sadece bir hayal et bu ortamı. Ve şu an onun hikayesini izleyeceğiz. İyi odaklanın.
263 kişinin Hint Okyanusu üzerindeki yaşam mücadelesini anlatan British Airways 9 uçuş numaralı uçuş resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Olayın başına 24 Haziran
Bir dakika, saat 9.30. Ben hemen bir içecek içecek alıyorum hemen. Acil benim çünkü 10.30'a kadar vaktim var. Hemen geliyorum. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hadi başlattım, odak. Full odağız. Tekrar başa alıyorum. Bak bu hikayeyi nasıl dinleyin biliyor musunuz? Gerçekten bu olayın içindeymiş gibi düşünün kendinizi ve öyle odaklanın.
Hint Okyanusu'nun kilometrelerce yukarısında 4 motorunun
10.30'da ne olacak? Yarın sabah kan vermeye gideceğim için yemek yiyip su içmeyi keseceğim, sigara içmeyi keseceğim. Yayına devam. 10.30'a kadar vaktim var. Yayına devam. Hayır, yayın devam ediyor.
Tamamının durması sonucu alçalmaya başlayan British Airways uçağının içerisindeki 263 kişinin kaderi pilotların motorları tekrardan çalıştırabilme ihtimaline bağlıydı.
Hadi full focus.
263 kişinin Hint Okyanusu üzerindeki yaşam mücadelesini anlatan British Airways 9 uçuş numaralı uçuş resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
Olay ne amına, izle işte.
Olayın başına 24 Haziran 1982 akşamına gidiyoruz. Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da döneminin en büyük yolcu uçaklarından biri olan bir Boeing 747'ye 248 yolcu ve 15 uçuş ekibiyle birlikte 263 kişi binişini gerçekleştirmekteydi.
Sevgili pilot izleyicilerimiz, bazı arkadaşlarımız vardı pilot. Önceki videolardan dolayı biliyorum. Buradaysanız neden bu uçağın adı hep Boeing oluyor? Bu bir firma çok iyi üretim yapıyordu, o yüzden mi Boeing deniyor? Yoksa bu Boeing bunların genel adı mı?
Boeing bir firma. Çok ünlü bir firma, tamam. Boeing bir firma. Okey, marka, tamamdır, teşekkür ederim.
British Airways'e ait 747 uçağına biniş yapan yolcuları okyanus üzerinden 5 saatlik bir uçuş bekliyordu. Hindistan'dan Malezya'ya gelen uçak, Malezya'dan da Avustralya'nın batısında düşük nüfuslu bir şehir olan Perth'e gidecekti. Ekrana British Airways 747 uçağının yaptığı ve günün devamında yapacağı aktarmalı uçuşlar sırasıyla gelmektedir.
Vay amına koyayım, bu ne la? Yolculuğa bak. Otobüs durağı gibi la.
Uçak ilk olarak İngiltere Londra'dan kalkış yapmıştı. Oradan Hindistan Bombay'e, Hindistan'dan da Malezya Kuala Lumpur'a varmışlardı. Buradan da kalkış yapıp Avustralya Perth'e gideceklerdi. Ardından Avustralya Melbourne ve son durak olarak Yeni Zelanda'ya uçuş gerçekleştireceklerdi. Güncel olarak planlanan bu uçuş bacaklarının Malezya safhasındaydılar. Seyahat etmekten yorgun düşen yolcular neredeyse bir gündür uçuş yapıyor olsalar da pilotlar değişerek yeni uçuş ekibi uçağı Malezya'da teslim almıştı. Pilotlar için günün ilk uçuşu olacağından uçuş ekibi oldukça dinçti. Pilotlar kariyerlerinin en zor uçuşlarından birini yaşayacaklarından tamamen habersiz şekilde kokpite giriş yaptılar. Uçuşun kaptan pilot koltuğunda 41 yaşındaki Kaptan Moody oturmaktaydı. Planör pilotu olarak başlayan kariyerinde binlerce saat uçuş tecrübesi biriktirmiş British Airways'in en genç kaptan pilotlarından biriydi. Ayrıca 747 tipi uçaklarda eğitim gören ilk pilotların arasındaydı. Sağ koltukta 32 yaşındaki Roger Greaves, hemen arkalarında 40 yaşındaki uçuş mühendisi Freeman oturuyordu. Uçuş mühendisi de
Yani ekip canlı. Doğru muyum? Ekip canlı. Erkin Koray vefat etti. Mekanı cennet olsun. En son bir haber görmüştüm. Vefat mı etmiş şimdi? Mekanı cennet olsun ya.
oldukça tecrübeli ve uçağın sistemlerine de oldukça hakim biriydi. Şirkete yeni giren uçuş mühendislerine de uçak sistemlerinin yönetimi hakkında eğitim veren bir mühendisti. Kısacası yolcuları taşıyan ekip oldukça güvenilir ve tecrübeliydi. Videoya kısa bir ara verelim.
Tecrübeli sağlam bir ekip.
Videoların hazırlanması için her hafta günlerce emek veriyoruz. Videoyu izledikten sonra beğen butonuna basıp kanala abone olarak daha fazla öne çıkmamızı sağlayabilirsiniz. Şimdi devasa boyutlardaki yolcu uçağının başına gelen talihsiz olaya geri dönelim. Yarım saatlik rötarın ardından 8'e çeyrek kala çift katlı yolcu jeti pushback ve içerisindeki 263 kişiyle birlikte kapıdan ayrıldı.
Hiç çift katlı bir uçağa binmedim ha. Çok merak ediyorum ne kadar büyük. Baksana yani üst kata çıkıyor, alt kata iniyor. Harbi çok büyük duruyor la.
Normal şartlarda yarım saat gecikme uçuş operasyonları için büyük bir anlam ifade etmiyorken yaşadıkları bu gecikme ilerleyen saatlerde uçaktaki herkesi
Abi uçak yakıtının kanatlarda oluyor. Sektir lan. Dalga mı geçiyorsun? Onun arkada deposu vardır amına koyayım. Kanatları mı dolduruyorlar? Evet. Evet daha ciddi misiniz?
E o zaman ben kanat hep güvenli diye hep kanattan alıyordum. Acil çıkış kanatta bir kaza olsa ilk patlayacak yer kanat mı amına koyayım? Yalan amına, bence de uyduruyorlar ya amına koyayım. Sağa sola giderken kanatta olsa çalkalanır uçak. Nasıl full kanatı dolduracak? Abi uçak yakıtı kolay kolay patlamaz, benzin gibi değil. Nasıl ha? Kaç tane bu videodan izledik, hepsinde uçakta çok fazla yakıt olduğu için uçak düşünce patlıyor.
Herkesin hayatını etkileyecekti. Pushback tamamlanınca pilotlar pist başına gitmek üzere taksiye başladılar. Uçuşun bu bacağını tecrübeli kaptan Moody gerçekleştirecekti. Yardımcı pilot ise Pilot Monitoring yani gözetmen pilot olarak görev alacaktı. Rüzgar oldukça az ve gökyüzü açıktı. Uçmak için neredeyse kusursuz bir hava hakimdi. Fakat o esnada kilometrelerce derinlerde pilotların bilmediği bir doğa olayı gerçekleşiyordu. Kuala Lumpur'un 1300 kilometre güneydoğusunda Java Dağı'ndaki aktif bir volkan patlamaya başlamıştı.
Ah, siktir lan, volkanın içine mi girecekler yoksa volkan o kadar çok kül çıkaracak ki motorları mı bozacak?
Yaşanan volkan patlamaları sonucu büyük miktarda kül ve toz atmosfere yayılıyor. Zehirli bu tabaka her geçen dakika daha da yükseliyordu. Bu kül bulutu az sonra kalkış yapacak olan bu Boeing 747'nin rotası üzerine hızla ilerlemekteydi.
Çok kötü.
Kuleden kalkış iznini alarak tonlarca ağırlıktaki 747'nin Rolls-Royce marka motorlarına güç verip pistte hız kazanmaya başladılar.
Rolls Royce mu?
Saniyeler içerisinde kalkış hızına ulaşan uçağın tekerlerini pistten kestiler.
Şu evdekilere yazık lan amına koyayım.
Başladılar. Saniye
Oğlum buradakiler, bu evler çok ucuzdur lan. Uyulmaz lan burada. Sabah akşam vırrrr. Simülasyon bu. Gerçek yerde simülasyon yapılıyor ama.
içerisinde kalkış hızına ulaşan uçağın tekerlerini pistten kestiler. Rotalarını güneydoğuya, Avustralya Perth'e doğru çevirdiler. Kalkışa kadar, hatta kalkıştan sonra ilk 2 saate kadar her şey planlandığı gibi yolunda gitmişti. Kalkışa mütakip düz uçuş irtifaları olan 37.000 fite kadar tırmanışlarını yaptılar ve düz uçuş kontrollerini gözden geçirmeye başladılar. Pilotlar gidecekleri meydan için yakıt hesaplamalarını da yaparak kontrolörle iletişime geçmişlerdi. Yolculara yemek servisi yapılmaya başlanmıştı. Hava durumu için radara baktıklarında önlerindeki 500 kilometrelik mesafe içerisinde bulut bulunmadığını ve yolun açık olacağını kontrol ettikten sonra kaptan tuvalete gitmek üzere koltuğundan ayrıldı.
Acıktım ha.
Kaptan pilot içeriye gidince kabin içerisinde olması gerekenden fazla bir duman olduğunu gözlemledi. Şaşırtıcı ama bundan 35 sene öncesine kadar uçaklarda sigara içilmesi serbestti.
Nasıl?
O yıllarda kabinde ve kokpitte sigara içilmesine müsaade edilmekteydi.
Ha, onu biliyorum.
Fakat kaptanın
Güzel bir şey de sigara içmeyen için eziyet. Sigara içen için iyi de. Ya sigara içen için de kötü.
Sürekli duman altı amına koyayım.
Gözlemlediği bu duman sigara kokusundan biraz daha farklıydı. Yolcular kısa süre içerisinde havalandırmalardan gri bir dumanın kabin içerisine girdiğini gözlemlediler. Başlangıçta kaptan pilot uçakta bir yangın olabileceğini düşündü ve kabin memurlarına yangın olma ihtimaline karşı hemen önlem alınması adına kaynağı tespit etmelerini söyledi. 37.000 fit yükseklikte yaşanabilecek yangın başlarına gelebilecek en kötü senaryolardan biriydi. Kaptan gelen dumanların yanardağdan gelen kül bulutu olduğundan tamamen habersizdi. Çok geçmeden kabin memurlarından biri kaptanın acilen kokpite geri dönmesi gerektiğini, yardımcı pilotun kendisini çağırdığını söyledi.
Görmüyor mu lan?
Kaptan kokpite geri döndüğünde pilot ve uçuş mühendisinin şaşkınlıkla kokpit camından çıkan ışıltıya baktıklarını fark etti. Yardımcı pilot kokpit camını aniden bir şeylerin aydınlattığını söyledi. Yolcular da camlarından baktıklarında bir ışıltı uçağın kanadını ve motorlarını kaplamaktaydı. Başlangıçta pilotlar bunun bir Saint Elmo's Fire, Türkçe Aziz Elmo'nun ateşi olarak çevrilen bir hava olayı olduğunu düşünmüştü. Fırtınalı havalarda sivri uçlu iletken cisimlerin etrafında oluşan bu hava olayının oluşması için çevrelerinde aşırı yüklü fırtınalı bulutların bulunması gerekiyordu. Fakat hava radarına baktıklarında rotalarındaki hava durumunun açık ve anlık olarak bulut içerisinde olmadıkları gözüküyordu. Normal şartlarda St. Elmo's Fire adı verilen ön camda meydana gelen küçük yıldırım çarpmalarına benzeyen hava olayı içlerinde bulundukları durumdan farklı olarak tamamen zararsızdı. Peki kokpit camının ve uçak yüzeyinin bu kadar parlamasının sebebi neydi? Pilotların ön camlarında oluşan ışık saatte neredeyse 1000 km hıza ulaşan 747 uçağıyla yanardağdan çıkan kuru külden boşalan statik elektriğin buluşması
Birbirini şey yapıyor, anladın mı? Birbiriyle etkileşime giriyor.
sonucu oluşmaktaydı. Uçak kül bulutuna çarpıyor, camda zarar verecek boyutta kıvılcım gibi bir parlama oluşuyordu. Pilotlar landing light, iniş ışıklarını açınca uçağın etrafını saran bir bulut tabakasının olduğunu fark ettiler. Üstelik yaşanan ışıltı sadece kokpit camında değil, uçağın sol kanadını kaplayarak göz alıcı bir parlaklık oluşturmaktaydı. Yardımcı pilot dördüncü en sağdaki motoru alev almış şekilde görünce kaptana kendi etrafındaki 1 ve 2 numaralı motorların durumunu sordu. Kaptan kafasını çevirince 1 numaralı motorun da alev aldığını gördü. Motorlar gözlerini alacak derecede parlıyordu ve kabinde yolcuların solunumunu zorlaştıracak duman yoğunlaşmıştı. Kabinde sıcaklık dumandan dolayı yükselmişti ve acı duman yolcuların boğazlarını ve gözlerini yakıyordu. Bunun yanı sıra
Hemen oksijen tüpü değil mi?
yolcular dışarıya baktıklarında motorlardan çıkan metrelerce uzunluktaki alevlerle karşı karşıya kalmışlardı.
Altıma sıçarım.
Kabin amiri yolcuları sakinleştirmeye çalışıyordu. Durumun ciddi olmadığını, en kısa sürede iniş yapmaya çalışacaklarını söylüyorlardı. Uçuş mühendisi uçağın göstergelerini kontrol ettiğinde yangına dair bir belirti olmadığını, uçak motorlarının sorunsuz çalıştığını gözlemlemekteydi. Fakat camdan dışarıya baktıklarında karşılaştıkları manzara göstergelerin onlara söylediğinden çok farklıydı. Kısa süre sonra alevlerin çıktığı en sağdaki 4 numaralı motor durdu. Bu tip durumlar için acil durum usulleri bulunup motorlardan biri bozulduğunda öncelikli olarak pilotlar motoru güvenli pozisyona almak için motoru kapatma prosedürü izlerler.
4 numaralı motoru kapatmaya çalışırlarken beklenmedik bir şekilde önce 2 numaralı motor, ardından kalan motorların tamamı durdu.
Hepsi yanıyor ha.
Tam olarak şu an okyanus üzerinde gerçek bir acil durum yaşamaya başladılar. Pilotlar telaşlanmaya başlamışlardı. Uçakta fazlasıyla yakıt vardı ve motorları neyin durdurduğunu anlayamamışlardı. Pilotlar Jakarta'daki kontrolöre Mayday acil durum çağrısı yapmaya çalıştılar. Fakat yanardağdan çıkan kül bulutu uçağın etrafında oluşturduğu manyetik alan sebebiyle mesajların karşı tarafa iletilmesine engel olmaktaydı. Bu yüzden kule görevlisi pilotların sesini net olarak alamıyordu. O esnada yakınlarda uçmakta olan başka bir uçak acil durumdaki uçağın mesajını duyup kontrolör ile uçak arasında aracı oldu.
Helal olsun lan.
747 uçağının yaşadığı acil durumu kontrolöre iletti. Havada olan ve mesajlarında aracılık yapan uçak başlarına benzer talihsiz bir olay gelebilme ihtimaline karşı uçağın mesajını kontrolöre ilettikten sonra kendi uçuşunu iptal ederek geriye dönmeye başladı.
Kaçıyor.
Çaresiz kalan pilotlar bu esnada uçağın burnunu aşağıya vererek süzülmeye başlamışlar.
Oğlum düşünsenize, Allah korusun uçağın içindesin. Sağa bakıyorsun motor yanıyor. Sola bakıyorsun motor yanıyor. Etrafta alev süzmeleri, büyük bir duman. Kokpitin içi her yer, uçağın içi duman olmuş. Çığlık çığlığa herkes. Allah korusun.
Sanılanın aksine uçakların tüm motorları gitse dahi süzülecek mesafeleri bulunmaktadır. 747 uçağının 4 motoru gitse de o yüksekte kilometrelerce süzülebilecek kapasitede bir uçaktı. 10.000 metre yükseklikten pilotların yaklaşık olarak 165 kilometre mesafe kat edebilecek süzülüş mesafeleri ve suya inene kadar yarım saate yakın süreleri bulunmaktaydı. Tüm motorlar gittiği halde uçak
Ben mesela bunun bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum.
nasıl direkt düşmüyor ve süzülüyor diye düşünenler olabilir. Bunu fizik kurallarına göre basitçe anlatmak gerekirse pilotlar uçağın burnunu aşağı vererek hız kazanmaya başlıyorlardı. Hız kazanan uçak havada tutunabiliyordu. Basitçe bulundukları irtifayı yani potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye çevirerek alçalış yapıyorlardı.
Kullanıyor.
Uçuşa geri dönecek olursak. Pilotlar motorları tekrar çalıştırma prosedürlerini denemeye başlamışlardı. İlk denemelerinde başarısız oldular. Bir sonraki denemelerinde de aynı şekilde ve bir sonrakinde de. Defalarca kez denemelerine rağmen motorlar bir türlü çalışmıyordu. Volkandan çıkan taneler uçağın yüzeyine çarparak o kadar yüksek bir ışıltıya sebep oluyordu ki pilotlar ışıltı karşısında şaşkınlık ve bilinmezlik içerisindeydiler. Başka bir boyuta geçecek gibi görünmekteydiler. Modern bir yolcu jetinde
<laughs> Bu nasıl bir detay ya?
içerisindeydiler. Başka bir boyuta geçecek gibi görünmekteydiler. Modern bir yolcu jetinde 4 motorun da durması imkansıza yakın bir olasılık. Yaşadıkları pilotların daha öncesinde başlarına gelmiş bir durum değildi. Pilotlar alışılmadık bu durum karşısında bir yerde hata mı yaptık diye düşünmeye başlamışlardı.
Ne yapacak abi adam?
Fakat kontrolleri tekrar yaptıklarında uyguladıkları her şey usulüne göre görünmekteydi. Okyanus üzerinden süzülen uçağı kaptan geriye döndürerek Jakarta yakınlarındaki bir havaalanına yönelmeyi denedi. Fakat havaalanına gitmek için önce havaalanının önündeki 3,5 kilometrelik devasa yükseklikteki dağlık araziyi aşmaları gerekiyordu. Motorları çalışmazsa dağlık araziyi bu irtifayla kat etmeleri mümkün görünmüyordu. Kısacası motorların birkaçının çalışmaması durumunda pilotların suya iniş yapmaktan başka çareleri kalmamıştı.
Suya iniş yapmak da hayatta kalma şanslarının oldukça düşeceği anlamına gelmekteydi. Pilotlar büyük bir baskı altındaydı ve uyguladıkları prosedürler tamamen karşılıksız kalmaktaydı. Kabinde yolcular arasında inanılmaz bir sessizlik hakimdi. Meraklı
Nasıl sessizlik ya? Ben de tam tersini düşünüyordum.
şekilde sadece başlarına ne geleceğini bekliyorlardı. Bu esnada pilotlar tekrar tekrar motorlarını çalıştırmaya çalışıyorlardı. Her iki pilotun karşısındaki hava hızı göstergesi farklı değerleri göstermekteydi. Uçak motorlarını çalıştırmak için belli bir hava hızı değerine ulaşmaları gerektiğinden kaptan pilot lövyeyi ileri iterek hızlı şekilde irtifa vermeye, hız kazanmaya başladı.
Yani bir anda böyle hani hızlanmaya çalışıyor ama motor çalışmazsa aslında daha da hızlıca yere çakılacaklar. Anladın mı? Motor çalıştırmak için inmesi de gerekiyor hızlanması için. Çok korkunç la.
Aniden gerçekleşen alçalıştan sonra kokpitte kabin basınç uyarısı almaya başladılar. Uçak motorlarının çalışmamasından uçaktaki basınçlandırma sistemi de çalışmıyor, kabine yeterli hava pompalanamıyordu. Kabin içerisindeki basınç hızla düşmeye başlamış, pilotlar hızlıca alçalmaya başlar başlamaz kabindeki yolcuların ve pilotların oksijen maskeleri düşmüştü. Herkes oksijen maskesini takmıştı. Fakat yardımcı pilotun oksijen maskesi çalışmıyordu. Anlık irtifaları ise
Ha siktir. Bayılacak adam.
26.000 feet. Bu seviyede yaşam sürdürmek için yeterli oksijen miktarı bulunmamaktadır. Bu durumda kaptan yavaşça alçalırsa oksijen maskesi çalışmayan yardımcı pilot için nefes almak zorlaşacak ve muhtemelen yardımcı pilot bilincini kaybedecektir. Fakat hızlı alçalırlarsa da süzülme süreleri ve mesafeleri kısalarak aleyhlerine bir hamle yaşanacaktı. Kaptan pilotun bu aşamada vermesi gereken karar oldukça zor ve hayati bir karardı. Kaptan meslektaşının durumunu düşünerek uçağın irtifa kaybetmesini göze alıp oksijenin nispeten daha fazla olduğu seviyeye 20.000 fit alçalmaya karar verdi.
Çok büyük risk.
Dakikada 6.000 fit verecek şekilde alçalmaya başladılar. Motorlar kısa süre içerisinde çalışmazsa en yakın havaalanına yetişmelerinin imkansız olduğu artık kesinleşmişti. Ve okyanusa iniş yapmaktan başka çareleri kalmayacak gibi görünüyordu. Mürettebat motorları tekrardan çalıştırmayı neredeyse 50 kere denemişti. Artık suya iniş yapmadan önce son çalıştırma denemelerini yapmaktaydılar. Ardından suya iniş için uygun açı ve pozisyon bakacaklardı. İniş için denize yönelmelerine çok az bir süre kala önce kokpit camındaki ışıltılar kaybolmaya başladı. Hemen ardından büyük bir gürültüyle 4 numaralı motor çalışmaya başladı.
Şimdi dene. Aha.
Uçak oldukça irtifa kaybetmişti. Pilotlar tek motorla süzülerek dağın etrafından dolaşıp havaalanına inmenin planını yaparlarken bir anda 3 numaralı motorda çalıştı. Ard arda uçağın kapanan tüm motorları çalışmaya başlamıştı.
Aha.
Sebebi çok basitti. Pilotlar alçalmaları sebebiyle artık volkanik kül bulutunun içerisinden çıkmışlardı. Uçuş ekibi oldukça rahatlayıp derin bir nefes almıştı. Kuleye ve kabindeki yolculara sevinçli haberi 4 motorlarının da çalıştığı bilgisini verdiler. Uçağın üzerinde bulunduğu arazi dağlık olduğundan kaptan pilot süzülerek verdikleri irtifayı hemen almaya çalıştı. Fakat 15.000 fite tırmanır tırmanmaz kokpit camında yine ışıltılar belirmeye
Allah belanı vermesin. Bu ne oğlum?
başladı. Uçak yine kül bulutun içerisine giriyordu. Ardından motorlardan biri tekrar arızalandı. Kaptan artık bu bulutun motorlara ciddi anlamda zarar verdiğini anlamıştı.
Yolcular aynı senaryoyu tekrar yaşama ihtimalini düşünmeye başlamışlardı. Uçuş ekibi kalan 3 motoruyla uçağı taşıtarak bulut içerisinden çıktı ve piste kadar yaklaştılar.
Ha çıktı.
Buluttan çıktıklarında yanardağdan çıkan küllere kilometrelerce hızla çarpmaları sebebiyle kokpit camının büyük hasar aldığını ve dışarıyı neredeyse hiç göremediklerini fark ettiler. Camda sadece ciddi bir buğu gözüküyordu. Sadece kaptan pilot tarafındaki camın 5 santimlik ufak bir bölümü buğulanmamıştı. Onları bekleyen olumsuz tek sürpriz bu da değildi.
Ne oluyor daha, ne olabilir?
Bunun yanı sıra gidecekleri havaalanında uçağın yüksekliğini ayarlamakta yardımcı olan glide slope sistemi çalışmıyordu.
O da çalışmıyor.
Localizer, uçağı pist ortasında yatay hizalandırmak için kullanılan sağa sola yönlendiren cihaz çalışırken dikey mesafeyi ayarlayan aygıt çalışmamaktaydı. Bu durumda kaptan
Yani tamamen manuele mi kaldı?
uçağı manuel olarak kendi tarafındaki 5 santimlik cam açıklıktan dışarıya bakarak indirmek zorundaydı.
Ulan 5 santimlik cam açıklığından arabayı zor sürersin lan.
Piste yaklaşınca iniş takımlarını açtılar. Yardımcı pilot dikey mesafeyi ayarlayan aygıt çalışmadığından güncel irtifalarını saniyesi saniyesine kaptana söylüyor. Kaptan da geçmiş uçuş tecrübelerine dayanarak kalan 5 santimlik açıklıktan dışarıya bakıp uçağı yönlendiriyordu. Uzun ve maceralı uçuşun ardından kaptan pilot uçağı başarılı şekilde piste indirmeyi başardı.
Helal olsun lan. Bu adamın ödül alması lazım bu ekibin ya.
Yolcular ne yaşadıklarını anlayamayıp şok içerisindeydiler. Tüm yolculara rahatlamaları için içecek ve
Sikerim ne içeceği ne suyu lan. Atın beni uçaktan amına, bir daha uçağa binmezdim. Ne içeceği ne suyu, kaşarım kaçarım.
su ikramı yapıldı. Pilotlar uçaktan indiklerinde uçak yüzeyinin aşındığını, uçağın motorlarındaki hasarın oldukça büyük olduğunu fark ettiler. Uçak logosu yanardağ küllerine sürtünmeden dolayı tamamen silinmiş ve uçak yüzeyinde ciddi şekilde aşınmalar olmuştu. Müfettişler kısa süre içerisinde pilotlara ve yolculara yanardağın patladığını, oluşan kül bulutunun içerisine girdiklerini bildirdi. Uçak motorları incelenmek üzere çıkartılarak Rolls-Royce'un üretim yerine gidince motorların
Helal olsun Rolls Royce amına koyayım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Motorlar demek ki kalitesiz olsa belki bir daha çalışmayacaktı o motorlar oğlum. Helal olsun RR'ye. Rolls Royce farkı.
ince toz ve kaya parçalarıyla tıkandığını, buluttan çıktıktan sonra yine aktif olarak çalıştığını, motorlarda herhangi bir teknik arızanın olmadığını bildirdiler. Jakarta'nın 160 kilometre güneydoğusunda bulunan yanardağın patlamasıyla birlikte çevrede bulunan 60 bin yerli bölgeyi terk etmişti. Yanardağdan çıkan kül bulutu rüzgarın da etkisiyle Boeing 747'nin rotasında belirmişti. Kül bulutu 15 bin metreye kadar yükselmişti. Daha önceden hiçbir volkanik kül bulutu bir uçağa böyle hasar vermediğinden havacılık için oldukça önemli bir ders çıkartılmıştı. Bu olaydan sonra pilotların simülatör eğitimlerine yeni bir acil durum ve bundan kurtulma yolları eklendi. Ayrıca volkanik patlama sonucu oluşan kül bulutunun radar ekranında gözlemlenmediği de diğer çıkarılan dersler arasındaydı.
Tam ekran zaten.
Bu yüzden çıkarılan bu dersler neticesinde günümüzde uçaklar dünyanın en güvenilir hava araçları arasında yer almakta. Uçuş ekibine gelecek olursak, olaydan sonra üstesinden geldikleri acil durum karşısında sakin kalmaları ve kendileri dahil 263 kişinin hayatını kurtarmaları sebebiyle pilotlar, uçuş mühendisi ve kabin memurları birçok ödül aldı.
Ödül aldı, ödül aldı, ödül.
Oğlum tam filmlik değil mi lan? Ha? Tam filmlik ya. ABD başkanının oğlunun uçağı okyanus dibinde bulundu. Suikast mı kaza mı?
Eski
O nasıl oluyor lan?